Evime attın öyle mi? Hmm.
Bir bu eksikti.
Çok seksi.
Sanki ben seninle olmayı çok isterim. Şuna bak. Bir velet aynı vücuttayım.
Velet mi?
Gitme. Bak, bak seni bilme.
Tamam bana bak, beni sinirlendirme. Aksi takdirde muhteşem cabbar yumruğu yersin.
Sen bu cabbar yumruğunu nersin?
Bana hiçbir şekilde zarar veremezsin. Üstelik ben bu dünyadan bile değilim.
Bir dakika, ne demek ben bu dünyadan bile değilim?
Peki ne demek bu dünyada mı değilim?
O zaman ne işin var burada senin?
O zaman kimsin ha?
Çünkü bizim gezegenimiz yok oldu. Uzun zaman önceydi. Gezegenimiz buradan çok uzaktaydı. Adı G T X. Gezegende barış ve huzur içindeydik. Ama bir gün başka gezegenlerden yaratıkların saldırısına maruz kaldık. Topraklarımızı korumaya çalıştık ama çok güçlülerdi. Başaramadık.
Ve sen de kaçıp buraya geldin ha?
Sen de bu küçük buraya geldin öyle mi?
Ben kaçmadım. Bilmediğin çok şey var.
Peki senin amacın ne?
Seksen ne?
Ya beni nasıl buldun?
De beni sevdin. Gene devamını et.
Hikayeni devam et.
Zamanı gelince öğreneceksin. Zamanı gelince çok şey öğreneceksin Cabbar.
Shadow. Shadow, iyi misin? Hmm, Şey, bir anda aldın gittin.
Şey ben e, sorun yok.
Cabbar nerede bu arada? Onu bugün hiç görmedim.
Parka gitmek istedi. Ama Cabbar'ın içindeki o şeyi hala çözemedim. Sen nesin?
Belki de Yuji'nin gücü gibidir. Yujin de dönüşebiliyordu. Onun içinde de bir şey vardı.
Bilmiyorum Ella.
Hadi ama. Çok fazla kafaya takma. Daha büyük sorunlarımız var. Yuji ve Cabbar'ın annesi gibi.
Lanet olsun, Yuji'yi hala bulamadık değil mi?
Malzemelerime laf atmasını özledim.
Neredesin Yuji? Nerede?
Para çekirdek kola mı yapıyorsun sen?
Kafamın içinde çekirdek kola mı yapıyorsun? Benimle hiç konuşmadın.
Sevdin. Ve o sana diyorum.
Alo, sana diyorum.
Şuna bakın lan. Bu bizim çerez mayonez protestantız Cabbar değil mi lan? Ha?
O biriyle mi konuşuyor? Bu da yine yoksa benim kafam güzel mi?
Tamam tutmaz sensin.
Tamam konuşma, sen bilirsin. Zaten benim de sana ihtiyacım yok.
Yoktu mu?
Duymuyor musun ya beni?
Üstünde yap beni.
Bizi fark etti. Yakalayın onu. Yakalayın.
Lanet olsun, bunlar bizim okulun kekoları.
Sonra kekoları.
Nereden çıktı şimdi bunlar?
Şimdi bunlar.
Aksiyon müziği verin. Aksiyon müziği.
Kaçıyor. Yakalayın.
Ya.
Sağ ol. Bu vücut senin olduğu kadar benim de. Geri dön.
Kuracaksın.
Seni koruduğum zamanları hatırla.
Tamam atlıyorum, beni korusan iyi edersin.
Tamam diyorum, beni kursan iyi edersin ha. Ha ha.
Tamam, başka şeyler hatırla.
Onlar komikse beni suçlayamazsın. Ama bu sefer işler farklı. Seni koruyacağım.
Eh, tamam, bu sefer sana inanıyorum.
Tamam, sanıyorum.
Ama bir daha beni kandırırsan bir daha sana asla güvenmem ona göre.
Tam bana bir serap ser yere.
Sonunda pes ettin. elli kuruş ver lan tırrek. Bu yolda yürümek ücretli.
Yıl olmuş iki bin yirmi beş, hala benden elli kuruş istiyorlar.
Şöyle ücret istiyor.
Allah'ım ne olur şunlara güncelleme getir.
Allah'ım sen Türkçe getir.
Kekoluğun ilk kuralı elli kuruştur. Ama madem öyle dedin, o zaman yüz T L ver.
<laughs> Ben hayatımda hiç yüz T L görmedim bacım.
Tek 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 görmedim canım.
Neyse.
Neyse.
<laughs> Bana bulaşmamanızı öneririm çocuklar. Yani neden sana güveniyorum ki?
Neden sana istiyorum ki? Sen olacağını işte.
Biliyordum böyle olacağını işte.
Güzel.